Hoş geldin güzel ruh.
Öncelikle şunu bil. Sen kötü biri değilsin. Sadece uzun süre boyunca başkalarının rahatlığıyla kendi varlığını karıştırmış olabilirsin. Ve bu karışıklık senin vicdanını kullanarak seni kendi ihtiyaçlarına hizmet ettirmek isteyen insanların işine geliyor olabilir. Senin içinde çok değerli bir öz var. Şefkat. Ancak bu şefkat sınırla birleşmediğinde kendini feda etme döngüsüne dönüşebilir. Bu döngü seni yavaş yavaş içsel ışılından uzaklaştırır ve suçlulukla, yetersizlikle örülmüş bir kafese dönüşün başlar. Senin suçluluğun kalbinin yumuşaklığı değil. Senin suçluluğun başkasının sorumluluğunu taşıma yanılgısından doğuyor. Enerji düzeyinde olan şey nedir? Bazı insanlar sana istemeden de olsa kendi yüklerini bırakıyor. Bunun bir adı var. Enerji sınırı ihlali. Ve sen bu sınıra sahip çıkmadığında şu titreşim oluşuyor. Ben senin önceliğinim, sen ise kendinin değil. İşte tam burada dönüşüm başlar. Ne yapabilirsin? 1. Sınır çalışması. Enerjik ve sözel. Kendine şu cümleyi sıkça hatırlat. Hayır demek, bana ve başkasına dürüst olmaktır. Meditasyonlarda kök çakra yani güven ve solar plexus yani kişisel güç üzerine çalış. Ayna karşısında kendine bakarak günde bir kez şunu söyle. Benden istenen her şeyi yapmak zorunda değilim. Sınırlarım bana kutsaldır. 2. Suçluluk inancını keşfet. Şu sorularla bir iç gözlem defteri tut. Yardım etmediğimde hangi korku ortaya çıkıyor? Kimin onayını kaybetmekten korkuyorum? Kendi ihtiyaçlarını erteleyince ne umuyorum? Suçluluk çoğu zaman çocukluktan gelen koşullu sevgi inancının yankısıdır. Ancak işime yaradığımda sevilirim. Sen yalnızca var olduğun için değerlisin. 3. İfade pratiği. Hayır demeye yumuşak ama kararlı sesle alıştırmalar yap. Örnek: bunun bana şu an uygun olmadığını fark ettim. Yardım edemeyeceğim.
Kendi dengemi korumak için bu talebi karşılayamayacağım. İfade etmek seni zorlamamalı. İç sesin netleşirse dış ses de netleşir. 4. Ruhsal niyet çalışması. Meditasyonda kendine şu niyeti ver. Ben kendi ihtiyaçlarıma alan açtıkça başkalarına da gerçek anlamda hizmet ederim. Şefkatimi tüketerek değil, köklenerek paylaşmayı seçiyorum. Hatırla, hayır demek kapıyı kapatmak değil, kendine açmaktır. Bazı insanlar senin evetinle konfor bulurken senin iç huzurunu götürüyor olabilir. Ama sen o huzura sahip çıktığında onların da kendi büyümelerine alan açarsın. Gerçek sevgi fedakarlık değil, dengeyle verilen katkıdır.
Bu alan senin için. Şu an yapacak, yetiştirecek, yerine getirecek hiçbir şey yok. Sadece olmak, hissetmek ve hatırlamak için buradasın. Şimdi yavaşça gözlerini kapat ve burnundan derin bir nefes al. Tut ve ağızdan yavaşça ver. İki kez daha. Derin bir nefes ve bırak gitsin. Tüm yükler, tüm başkalarının beklentileri, sana ait olmayan her şey. Şimdi içinden şu cümleyi yumuşakça tekrarlayabilirsin. Başkalarını memnun etmek zorunda değilim. Kendi sınırlarımı onurlandırmayı seçiyorum. Gözünün önüne hayatında sıkça senden bir şeyler isteyen kişileri getir. Kimler var? Hangi yüzler seni suçlulukla yönlendirdi? Hangi kelimeler içini daralttı? Ve hangi istekler seni kendinden uzaklaştırdı? Bu yüzlere bakarken sadece fark et. Yargısızca. Bu insanlar senin hayır diyemediğin aynalardır. Ama unutma, senin görevin onların ihtiyaçlarını taşımak değil. Senin görevin kendi iç dengeni korumak. Şimdi ellerini kalbinin üzerine koy ve içinden şu cümleleri tekrarla. Benden istenen her şeyi yapmak zorunda değilim. Benim sınırlarım sevgisizlik değil, öz sevgidir. Hayır dediğimde aslında kendime evet diyorum. Şimdi kalbinin derinliklerine doğru bir ışık yayılıyor. Altın rengi, sıcak ve güvenli bir ışık. Bu ışık tüm suçluluk gölgelerini nazikçe sarıyor. Ve onlara şöyle diyor. Artık seni taşımak zorunda değilim. Gidiyorsun. Hafifliyorum.
Şimdi bir seçim yapma anına geliyoruz. İçsel bir kapı açılıyor ve bu kapıdan geçerken sen bir niyet bırakıyorsun. Bugün başkalarının rahatlığı için değil, kendi ruhsal sağlığım için seçim yapacağım. Bu niyet senin yeni pusulan. Ve kalbin her evet dediğinde önce şu soruyu soracaksın. Bu gerçekten bana iyi geliyor mu? Şimdi derin bir nefes daha al ve kendi alanına, bedenine, gücüne geri dön. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin ve bu çalışmayı yanında taşıyabilirsin. Unutma, senin hayırın bir sınır değil, bir sevgi eylemidir. Ve sen artık kendi ihtiyaçlarını duymaya hazırsın. Namaste. Sevgi ve ışıkla kal.